Ağzında el pençe divan dursa, sapa kulpa kapa, itibar etme dostum, içi boş tencereli, bu sofrada yeri yok. Efendim, Fatih sen izliyor musun şu andaki basın açıklamasını? Yok, şu anda evdeyim, bir dakika sözlerim. Şeyi mi diyorsunuz? Haber kim? Evet. Yok efendim. Şimdi başladı. Bütün ya adam... Fatih ya, yani siz var ya ne yaptığınızın farkında değilsiniz ya. Adam şu anda sanki Türkiye batmış, bitmiş, tamamen elden çıkmış. Böyle bir manifesto açıklıyor. Ve bunu tam tam olarak da canlı yayın olarak veriyor ya. Şimdiki iki 3 işte dakikaya kestiriyor. Tamam. bu ne biçim iş şey ya? Ama yeni başlamadı. 15-20 dakika oldu, 25 dakika oldu ya. Tamam efendim, şimdi kestiriyorum. Ezgilik ya böyle bir şey olur mu ya adam? Hadi küfür ediyor bir şey yani. Baştan bütün, beri bütün, Bütün siyasi parti, işte grup olanların açıklamalarını verelim diyerek bir öneriden olur, olur bir kaydı var mı Niye, niye tamam. öyle bir kaydı olacak ki? Mecbur musunuz öyle bir şey vermeyeceğim? Şu adamın yaptıklarına bak ya. Sanki ülke batmış, bitmiş. Ülke gitmiş tamam. tamamen vatan ya. hainleri el koymuşlar ülkeye. Biz vatan hainlerinin işbirliği halindeyiz. Yeni bir YouTube'da basın toplantısı değil yani. Aman şimştirelim. Vay anasını ya. Aman kestirelim. Hemen yani. kestirelim. Çıkış yaptıracağım şimdi. Özür dilerim. Efendim Fatih Efe. olsun ya bizden başka MHP Genel Başkanı'nın e, basın toplantısını naklen veren olmamış. Çok üzüldüm millet ya. Yani NTV, CNN ve TRT onlar kesmişler. Yok kesmediler Fatih Bey. TRT yani, vermiştir. Tabii TRT de verdi, NTV e, de verdi, CNN de verdi. Ama hani benden de verdik. Hayır, hepimiz aynı sürede verdik. Hani CNN biraz geç girdi, geç çıktı. Hani bir, belki iki dakika fazla vermişimdir. E, süreden kaynaklı bir durumdan dolayı. Şimdi, e, yani maksimum iki dakikadır. Çünkü 12 bloğu Ağabeyiz. orada oldu. verdi mi? Tabii tabii verdi, TRT de verdi. TRT de verdi bir kısmında A ah, Haber de girdi. E, zaten şu an devam ediyor. Baştan sona vermedik. En başında vermedik. Devam ediyor. O anayasayla ve çözüm süreciyle ilgili kısımların verdik. Anayasayı tamamını verdik. Çözüm kısmının da bir e, kısmını verdik. Yani çözüm süreciyle ilgili kısmını da bir kısmını verdik. Tamamını vermedik. Yani daha devam ediyor zaten. Sizin sen ama direkt birisi aradı, üzüldüğünü söyledi. Bana da bir Bilal'cim nasılsın? Sağ ol, Ha, şimdi ağ, büyüğüm aradı da. bahçeliyle ile hani ilgili bir şey hizmetten veriyorsunuz? dedi, kestirdim onu da. Yani Hı. sen bir şey bir şekilde söylersin. TRT verince biz veriyoruz, TRT vermeyince vermiyoruz. Yani Hı. TRT verin, TRT girmiş, A Haber gitmiş. Büyüğüm de bizi seyrediyormuş herhalde, bizden yakaladı. Ben hemen anında kestirdim. Ama önemli olan yani onun üzülmemesi için. Üzülünce ben çok üzülüyorum. üzülmesin hı, hı Yani yine TRT verince biz veriyoruz. TRT'yi koyduk önümüze. TRT'nin laktan yayın yaptığı her şeyi diyoruz ki nasıl orası şeydir yani miyardır diyoruz. Hı hı. Ona göre veriyoruz. Orası şaşırtınca tabii bizimkiler şaşırmıştır. Hı hı. Yani, hakkı neler Kusura bakma. Estağfurullah. Hadi selam. Kula edenlerse ömür boyu taş döşeye Nefsine hakim olursan kurulursun tahtına